Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle son oyuncuda Rust oynayacağız arkadaşlar. Başlasın arkadaşlar, oyunumuza girelim. Bakalım ne gibi takla durumlarla karşılaşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Baştan söyleyeyim. Ne kadar like gelirse arkadaşlar o kadar izlenme sağlayacağınız. Ne bakıyor? Ne oluyor? Evet arkadaşlar başlıyor. Kitabımızı atalım ve başlayalım arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Evet, gidelim. Rust arkadaşlar bildiğiniz gibi TNT ile patlatılıyor. O yüzden arkadaşlar hemen gidemeyiz bildiğime göre. Kaç kişi var? 4, 2. İyi sarılarda 2 kişi var. Biz kırmızıyız. 3 kişi. Tamam ya, idare eder. Şimdi arkadaşlar hemen bir kılıcımızı, setimizi çekelim. Şuradan tamam. Arkadaşlar şu an tek oynuyorum. Bir dahakine arkadaşlarımla oynayacağım. Arkadaşlar buraya gelen var. Gelen var. Evet, şuradan bir blok alalım ya. Al al al.
Blokları şöyle koyalım. Evet arkadaşlar. Adam geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar TNT yapmayacağım. İlk ok yapacağım arkadaşlar. Hemen şuradan TNT mi yapsak ya? TNT yapalım arkadaşlar, evet. TNT'mizi yapalım. Şuradan şöyle alalım etimizi. Gelsinler bakalım. Arkadaşlar kasıyor gördüğünüz gibi, kusura bakmayın ama bir dahaki bölümlere düzeltmeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar altın elma mı alsak? Ne yapsak? Altın elma alacağım arkadaşlar. Şimdi kırmızılardan bizim adam gidiyor. Neyse gitsin arkadaşlar o. Biz biraz güçlenelim. Arkadaşlar yatak kaplayacağım ama yatak kaplama işini bilmiyorum. Yani çok fazla Rust oynamadığım için yatak kaplama işini bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar buradan hemen etimizi alalım. Böyle alalım. Gidelim mi ya? Burada kim var? Gerçi onlar var. Arkadaşlar aşağıda Zelenski yazan kişiyi yani böyle küfür ederek ne anlıyorlar ki anlamıyorum. Gelin diyor. Güçlemedin nereye gidiyorsun ki yani? Değil mi? Bu Rust. Ha, Egg Wars olsa tamam eyvallah. Adam niye attı ki bunları? Neyse arkadaşlar boş ver gidelim. Oo, kasıyor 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 kasıyor. Of, ikimiz de öldük. Evet arkadaşlar ikimiz de öldük, hemen gidelim. Gideyim dur dur. Evet arkadaşlar hemen gidelim. Setimiz falan vardı ya. Oo geldi ya, adam geldi, adam geldi. Of. Aşağı atacağım, aşağı atacağım, aşağı atacağım, hadi hadi at at. Ah be. Hadi hadi.
Evet arkadaşlar hemen çekelim şöyle setimizi. Şöyle blok alalım. Adamlar gelecek. Eminim yani. Şöyle blok alalım. Bir demir almamız lazım gold arkadaşlar. Kasıyor arkadaşlar biliyorum. Ama merak etmeyin arkadaşlar. Onu düzeltmeye çalışacağım. Arkadaşlar normalde kasma videoda olduğu için arkadaşlar kasma olayı var arkadaşlar. Şöyle bir tane de kılıç alalım arkadaşlar. Oo gelmişler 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 gelmişler. Hadi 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 hadi. Adam arkadaşlar normalde kasmıyor ama video olduğu için kasıyor. Bir de ben çok iyi okçuyum arkadaşlar. Övmek gibi olmasın ama gerçekten çok iyi okçuyum. Ama arkadaşlar sabırsız arkadaşımız olduğu için hemen goya gidelim öldürelim diye. Çok da becerikli, aferin yani. Şimdi neyse arkadaşlar. Evet. Devam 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 devam. Hadi hadi hadi. Ben de TNT yok arkadaşlar ama arkadaşlar yardıma geleceğim. Oo tamam olsun. Patlattıysa patlattı arkadaşlar, evet. Sıkıntı yok. Evet hemen al al al. Arkadaşlar arkadaşlar hemen dalacağım. Arkadaşımızın dediği gibi bir tane kazma atayım. Biraz blok alalım. Hemen. Arkadaşlar gidelim. Yani setimiz yok üstünde, pek şey olarak yok. Devam edelim arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Oo, ok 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 oklar var. Nerede?
Evet arkadaşlar. Sessiz olalım. Evet arkadaşlar, gidelim gidelim. Aha düştü. Evet arkadaşlar. Yani bizim şeyimiz yok zaten. Ölsek de sorun yok. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ah be. Arkadaşlar kasıyor kasıyor. Normalde kasmıyor ama video çektiğim için kasıyor. Yoksa arkadaşlar kasmıyor. Neyse arkadaşlar devam edelim. Şuradan şöyle devam edelim. Hadi. Sesten herhalde arkadaşlar profesyonel gibi davranıyor. Ben de kasması arkadaşlar, ben de gideceğim direkt de. Kasma durumu var. Oo, var var var. Hem de iki yandan iki yandan, ah be. Öldük abi ya. Aslında güçlenip gitseydik şahsen yani yenerdik diye düşünüyorum. Şu Enes Emir gelin mallar yazmış. Kendi çok akıllı herhalde. Ben böyle takımda niye oynuyorum ki ya? Böyle kişilerden gıcık kapıyorum ya. Kasıyor arkadaş. Kasmasa gideceğim de kasıyor kasıyor. Yani en azından burayı koruyorum. Evet. Bir blok alayım. Ok atan var. Evet. Neyse altında ne yapabiliriz? Yapabiliriz ama bir tane elma alayım arkadaşlar. Şöyle. Bakayım. Neyse arkadaşlar gidelim bari düşürürüz falan. Yani yatakları yok sonuçta. O yüzden arkadaşlar bir şekilde çalışacağız. Aslında kasmasa çok güzel olur da kasıyor arkadaşlar. Ya kardeşim kaçır ya. Evet. Devam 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 devam. Evet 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 evet. Koş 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 koş. Ah be. Ben de düştüm, ben de düştüm. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Hadi ah be, ölüyorum ya, ölüyorum. Kasıyor ya. Arkadaşlar dediğim gibi video çekeyim, hayatta kalmadan çekeyim dedim. Bir açtım. O kadar kasıyor ki yani oynayamazsın. Yani kimse de izlemez zaten kasan şeyi. O yüzden arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. Bir şekilde çekmeye çabalıyorum arkadaşlar.
Evet geldi arkadaşlar, arkadaşım geldi. Ama gitmiyorum. Hadi ah be, alamadık. İşte kılıcımızı alalım. Arkadaşlar like atıp abone olursanız arkadaşlar ben de sevinirim. İşte çekmeyi çabalayacağım arkadaşlar. Bilgisayarda güçlendirmeye çabalayacağım. Sizin desteklerinizle yani olacak. Bu küfür edenler arkadaşlar aldırmayın. Kasmasa gideceğim de kasıyor kasıyor ya. Şimdi arkadaşlar buna bir tane şöyle alalım. Ne yapalım yani ya. Neyse arkadaşlar bir şey yapacağız yani. Oo, oy, iyi şeyler var. Evet arkadaşlar sarı takım bitti. Yeşil takım var. Oo dur dur. Dur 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 dur. Hadi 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 dur dur. Geç. Oo ah be, buraya gelmiş ya. Kılıç var, hemen alalım. Geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Arkadaşlar kaç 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 çaremiz yok. Kaç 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 kaç. Ah be. Aa, birinci olamadık ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir dahaki bölüm yapacağız arkadaşlar. Kasım oyununu. O zaman birinci olabiliriz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.